If our love's insanity, why are you my clarity?
Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlarım Euro Truck Simulator ikinin ilk bölümündeyiz. Umarım güzel bir video olur. Buna güzel bir video olmasına gerek yok. Eğlenceli olacak. Bugün bu video, bu oyundan bir dakika. Bugün bu oyundan iki tane atacağım arkadaşlar. Bu oyun yeni serimiz. Bunun için yeni ayrı bir oynatma listesi açacağız. Gerçekten çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum ben. Hop, şuradan mı gideceğiz? Evet, hemen kırmızı ışık ihlalinden bitti. Reis bize cezayı verdi. Vallahi beyler, burada ilerleyebileceğimiz kadar bölüm ilerleyeceğiz. İlerleyebildiğimiz kadar bölüm yapacağız. Gel, güzel bir seri yapacağım bunu yani. Bu bilgisayarda benim eskiden beri var ama, e, çekecek oyun düşünürken geldi aklıma bu. Ben de niye çekmeyeyim ki, niye olmasın dedim. Güzel oyun hem de. E, eğlenceli de. yetmişe çıkabiliriz. Şehir dışına geldik. Her neyse, e, yaklaşık bir üç saat dört dakikalık yolumuz var. Tabii bu gerçekte, e, on beş yirmi dakika demeyeyim. O yarım saat falan sürecek. Yarım saatte de bu şeyde sohbet, muhabbet. İlerleyen zamanlarda buraya, e, sadece Avrupa haritası değil de Türkiye haritaları, e, yorumlara yazdığınız şehirleri ziyarete, hepsini yapacağız arkadaşlar. Eğlenceli bir seri yapacağız. Bunun daha ilerleyen zamanlarında online multiplayer olacak. Kendi tırlarımızı alacağız. Şoförlerimiz olacak. Zengin olacağız böyle. Eğlenceli bir seri yapacağım bunu. Siz de beğenirsiniz umarım. Bu arada arkadaşlar, ön-, şimdi hemen sol altta çıkmış önceki butonuyla da önceki videoya gidebilirsiniz. O da güzel bir videoydu. Egg Wars'a gönderiyorum sizi. Önceki video dedim. Çünkü, çünkü Egg Wars'ta beyler kırk üç izlenme. Bunun için hepinize teşekkürler ve artı on like almış. Ciddi ciddi, e, bu arada Yusuf adlı takipçime de buradan selam söylüyorum. Beni desteklediği için teşekkürler ve yeni bir seri fikri verdiği için, e, kanalda komik, aman ne komik, P V P montajı olarak kısa bir video yükledim ama ya böyle kısa oldu. Ne yapalım? O es-, ilk bölümümüz bir kısa olsun P V P montajımız. Sonra biriktikçe ben size on dakikalık, on beş dakikalık P V P montajları yapacağım. Ee, e, on dakikalık, yirmi dakikalık P V P montajları gerçekten güzel ve eğlenceli olacak. Yükümüzü bıraktıktan sonra bugün bunun ikinci bölümü de gelecektir büyük ihtimalle. Bundan sonra büyük daha taşırız. Ondan sonra da bugün ya bir tane Steve'in maceraları ya da bir Happy Wheels, Happy Wheels falan gelir. Yani, e, kanalı doldurmaya çalışıyorum hafta sonu olduğu şeyde oldukça. E, dün neden az video geldi? Dün neden az değil, bir tane video geldi. Dün ben beş altı video atmayı düşünüyordum. Sağ olsun Fraps Reis akşama kadar bir F P S sorunu yapmış. Videoyu kapatıyorum yüz F P S, videoyu açıyorum Ee, yirmi F P S oyun oynanacak derecede değil. Ben de ne yaptım? Ee, tabii ki de çekemedim. Ondan sonra beyler şimdi bu oyundaki tuşları anlatayım. H korna. Tabii bu tırın çok değişik bir kornası var. Ü ile yumuşak G sinyal. Bakın yumuşak G'ye bastım, sinyal verdi. Şu da sinyal. Bunları nasıl kapatıyoruz biz şimdi? Ha şöyle, tamam, yeniden Ü'ye basarak. Tamam, oyunda eskiden oynuyordum ama şu anda böyle tam iyi bilmiyorum ama yine de olsun. Ee, oynadıkça keşfedeceğiz. Oynadıkça anlayacağız. Bu da silecekleri çalıştırma da vardı da hangi tuş olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Bir de A, P'ymiş beyler, bak bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. O da P'ymiş. Neyse elli ile gidiyoruz. Biraz hızlanalım yoksa video bayağı bir uzun olacak. Render'da uzun olur. Her neyse. Şimdi bundan sonra ikinciyi ya hemen çekerim ya da gidip Steve'in maceraları, Happy Wheels veya e, neydi onun adı? Şu Wreck Your Neighbor çekmiştik Salih Am-, Sa-, Psikopat Salih'le. Onlardan bir ta-, onlardan bir tane daha çekebilirim. Ya tarayıcı oyunları olabilir yani büyük ihtimalle. Steve'in maceraları iki de gelebilir. Veya Skywars, Skywars, mini games'ler falan. Ya dün ben oynatma listelerinin bazılarını ikinci bölümlere ekleyecektim. Şu anda kanalda en çok özel harita olduğu için fazla böyle Steve'in maceraları falan çekmek istemiyorum. Çünkü özel haritalar fazla. üç tane dört tane özel harita var. Gerçekten, e, o doldurdu şeyi. Neyse. E, bu oyun, e, hakkında başka söyleyecek bir şey. E, gördüğünüz gibi sol, sağ taraf, sağ altta navigasyonumuz var. Paramız yazıyor. Yolu gösteriyor bize. Kırmızıyı takip ederek yoldan gideceğiz. Pazartesi. Bu arada oyun Türkçe karakter destekliyor. Yani Türkçe yapabiliyorsunuz oyunlar. Gördüğünüz gibi şu anda her şey Türkçe oyunun. Hop, karşı şeritten adamlar, geçelim biz kendi şeridimize. Tabii bu karşıdaki adamlar gerçek değil beyler. Oyunu tam böyle orijinal yaptıktan sonra, şeyini yaptıktan sonra, hmm, ödendikten sonra online oynayabileceğiz. Online oynaması da gerçekten çok eğlenceli ve muhteşem olacak. Ee, İnşallah başarırız ve online'la da oynarız. Tek kişi böyle eğlencesi çıkar ama olsun. Online daha da eğlenceli olur. Arkadaşlarımı yanıma alırım. Ee, hatta sizlerden bile yanıma alabilirim. O kadar iyi yani. Ama Euro Truck'a böyle, böyle bir oyuna fazla para verileceğini düşünmüyorum. Fazla para vereceğinizi düşünmüyorum. Aslında ben de para vermedim. Beleşe indiriliyor. Ama ben beleş de indirmedim. Ben indirmedim bunu da. Bir arkadaştan aldım. Aynen, ben bir arkadaştan aldım. O indirmedim de. Gerçekten güzel oyun ama eskiden, bayağı bir eskiden aldım. Baş, bas, bas dostum. Ee, bu arada D A F aldım, aynen D A F. Burada D A F yazıyor ama bunun gerçek adı ben D A F diye biliyorum. Büyük ihtimalle de öyledir.
Ben öyle biliyorum çünkü. Neyse. Ee, bitirelim. bir saat otuz beş dakikalık yolumuz, yani on beş yirmi dakikalık yolumuz kaldı. Video boş geçmesin diye de konuşuyorum öyle. Umarım güzel geçiyordur video. Siz de eğleniyorsunuzdur. Ben de yanımda bir kişi daha olsaydı, en azından sesi olsaydı böyle sohbet muhabbet ederdik. Hepimiz eğlenirdik ama, e, Skype'te etkin biri bulamadım ve biraz da saçma olurdu. Gerek yoktu o yüzden. E, bu arada arkadaşlar bir iki üç dört tuşlarıyla böyle sinema, sinematik demeyeyim. Şöyle değişik bakış açılarına geçebiliyoruz. Tabii ben bunu daha çok seviyorum. Daha gerçekçi geliyor. Yan aynaları da kapatabiliyorduk ama hangi tuşla kapatıyoruz bilmiyorum. Sağ taraftaki yan aynayı kapatıyoruz da solu kapatamıyoruz. Birleşik Krallık'ta başlayınca direksiyon sağ tarafta geliyor. Ee, ben bilerek şeyde başladım. Almanya, Fransa'da başladım. Ki, e, sağda gelmesin. Sağda ben beğenmiyorum ya. Bir de şerit değişik oluyor orada. İyice kötü oluyor. Ben onu sevmiyorum. O yüzden başladım. Nereden başladım? Fransa'dan başladım. Aynen. Oyunda şu anda sadece Avrupa haritası var ama ya modlarla Türkiye haritası, Asya, Avrupa, dünya haritası bile ekleyebiliyor mu bilmiyorum ama ekleniyordur büyük ihtimalle. Ekleniyorsa da ekleriz, yaparız. Şimdi şirketlerimizin adı da Ahmet K G şirketleri koydu. K G şirketleri. Bu şirketi büyük, büyük yapacağız. İlk şeyimizi taş, ilk yükümüzü, dorsemizi taşıyoruz. Hadi bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar bir Allah, trafik trafik trafik. Bu arada beyler sıra space ile el freni var. Space'e basınca el freni çekiyor. Hani böyle çok hızlıysanız duramayacaksınız. Space'e basıp el freniyle durabilirsiniz de. Biz şehre mi geliyoruz? Kırmızı ışık. Ha, yol çalışması. Beyler gördüğünüz gibi oyun bayağı bir gerçekçi yani. Yol çalışması, mol çalışması. Gerçekten gerçekçi ve, e, eğlenceli. Ben yani bu oyunu açıkçası seviyorum. Minecraft o kadar sevmesem de güzel bir oyun yani. Bu tür böyle oyunlar da gelir arkadaşlar. Tarayıcı oyunları da devam edecek. Ee, ve Körler'la Happy Wheels büyük ihtimalle. Happy Wheels gerçekten güzel. Happy Wheels tarayıcı oyunu olarak. Her neyse şimdi şimdi iyice bir trafiğe mırafiğe atılmaya başladık. Arabalar marabalar. Şu anda yavaşım. Yol boşalınca hızlanacağım beyler. Burada kaza mı olmuş? Yok beyler, kaza falan da oluyor yani. Gerçek hayatta nasılsa burada da öyle şeyler oluyor yani. Gerçek hayatta ne oluyorsa. Yok tır böyle çok hızlı gidip viraj alırsan tır devriliyor bir de. Yani gerçekçi bir oyun, güzel. Bunun üçüncü sürümü çıkar mı bilmiyorum. Birincisi, birincisinin ikincisiyle alakası yok beyler bence. Birincisi öyle değişik ve de, kalitesizdi ki. Ama ikincisi ciddi ciddi bayağı güzel. Ee, acaba e, Birin üçüncüsünü yaparlar mı bilmiyorum. Yaparlarsa bundan da güzel yapacaklarını düşünmüyorum. Bundan güzeli ne ekleyebilirler ki daha fazla bu oyuna? Ya sadece Avrupa haritasını kaldırabilirler. Yani bu oyunu orijinal full indirsen de ilk başta senin karşına Avrupa haritası çıkıyor. Bunu kaldırabilirler. Dünya haritası yapabilirler üç olarak. Bir de tır markaları ekleyebilirler. Ha evet arkadaşlar, tır markası doğru. Şey, modlarla tır markası da ekleniyor. Şimdi Majestic var, D A F var, Renault var. Ya birkaç tane daha var. Hepsi aklımda değil. Onlara tır galerisi bulursak bakarız bugün. Ee, hop dur tamam. Tır galerisi, aa girdik arkadan, daha hasar almadık. Ee, tır galerisi bulursak bakarız bugün markalara falan filan. Yani, e, o işte Mercedes falan ekleniyor tırların, tabii bildiğiniz gibi tırların kingi Mercedes. Arabalarda da öyle aslında, neyse çok fazla konuşmayalım. Mercedes ekleniyor. İşte böyle başka markalar ekleniyor. Ben aklımda sadece Mercedes var böyle tırlarda iyi marka olarak. Başka çok öyle tır... Aa, M A N var, M A N. M A N kendisi oyunda var. Bakayım böyle tır gördüğümde bir bakarım. Bakayım, onu anlayamadım. Neyse çok bakmayalım, kaza maza yaparız. Biz kendi yolumuza bakalım. yirmi yedi dakika kaldı. Yaklaşık beş dakika sürer oyunda da. Tabi böyle gitmeye devam edersek şehir içinde yavaşlamamız gerekecek. Arabalar çıkacak. Bizim yolda hiç araba yok, iyi vallahi. Ama sol taraftaki yolda birazcık araba var da trafik yok yine. Onlar da iyi. Her neyse. Bu arada beyler, tırınız, e, oyunun tam şey şu andaki sürümünde ne kadar iyi olursa olsun doksanın üstüne çıkmıyor. Dorseyle ama. Dorsesiz bilmiyorum. Dorsesiz doksanın üstüne çıkabilir. Ama ben şimdi en yüksek burada doksan basarım. Onu da basmayacağım. Çünkü ilerlerde viraj mı var ileride? Ay, aa, yol bitiyor beyler. Bayrak bitiş noktası. on üç dakika diyor yaklaşık. Tabi bakın gittikçe daha bir dakika geçmeden on bire düştü hemen. otuz saniye bile geçmemiştir. Hızımızı düşürelim biz. Şöyle bir altmışlara, ellilere. Güzel, birazcık basalım. Çok da yavaşlamayalım. Arkamızda bir araba var. Yan aynadan gördüm onu. Ee, bu bölümü burada bitireceğiz yakında. Şuradan yükümüzü bırakalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. İnşallah ee, beğenirsiniz. Like atın, abone olun. Aa, şurada gene ve keşfedildi. Şuradaki soru işaretleri beyler, ee, navigasyonda soru işaretleri görüyorsunuzdur iki tane. Birisi tır galerisidir, birisi de şoför alma yeridir büyük ihtimalle. İkisi de şoför yeri de olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Yani göremiyoruz şu anda. Soru işaretinin yanına gittiğimizde soru işaretleri etkin oluyor ve etki ekrana geliyor şurayı keşfettiniz diye. Ee, şoför alabilirsiniz, tır alabilirsiniz diye. Ee, şimdi bu işimizi bitirelim biz. Sağa döneceğiz değil mi?
Hadi. Sağa dönersek sola döneceğiz herhalde. Yok, biz sağa döneceğiz. Allah belanı versin. dört yüz kağıt daha gitti. Gitti dört yüz kağıt. Şuradan girelim biz. Yalnız tırdan değişik değişik sesler gel. Abi bu araba bizle geliyor ya. Hop, şundan kurtulalım bir. Beyler bu oyunda ben noob olabilirim. Çünkü uf, ben bu oyunu bayağı bir öyle Minecraft kadar uzun zamandır oynamıyorum. Bunda da iki üç bölüm sonra inşallah güzel oynamaya başlarım. Aa, kapı var. Yok, yokmuş tamam. E hani? Benim buraya girmem gerekmiyor mu? Abi ben buraya nasıl gir-? Burası değilmiş lan. Ne fake yedik lan biz bu bölüm. Kazalar mazalar. Abi. Aa, Yusuf bu arada, Yusuf Orlak adlı arkadaşımız bana bir fikir daha verdi. Ee, çıkmayan videolar diye bir oyun yap dedi. Bence de güzel bir fikir. Nasıl olsa çıkmayan videolardan da e, karımızı alalım. Hop, hassas parkı ödülünü alamayacağız. O yüzden şöyle geçelim bir. Alamazsak da direkt şey yaparım. Şöyle. Şimdi. Şöyle bir ileri gidelim. Tırı düzleyelim. Hop, stop stop stop. Hop. Abi tamam. Bankadan size bir mesaj geliyor. O bankanın mesajıyla da, e, şuradan tırımıza önden bakamıyoruz mu ya? Bakayım. Yok, olmuyor. Şu var, şu var, şu var, şu var, şu var. Heh, şöyle bakabiliyormuşuz. Ee, güzel bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm Majestic tırımızla gezilere gideceğiz. Her tarafı gezeceğiz. Ee, güzel bir oyun. Yeni serimiz için güzel bir like patlaması. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.